Herkese merhaba dostlar. Umarım herkes iyidir ve her şey güzeldir sizler için. A T P yazılıma bakacağız. A T P yazılım ne durumda? Bir kendi yorumumuzu katacağız. Bir değerli dostumuz fikrimizi merak edip sormuş. Anlatacağımız hiçbir şey tabii ki yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Şimdi A T P yazılıma baktığımızda aslında çok güzel bir e, çıkış trendi yakalamıştı ve bu trendi e, gayet sağlıklı bir şekilde götürmüştü. Hatta o bölümde bizim e, kendimizce bir direnç bölgesi olarak öngördüğümüz e, otuz bir otuz iki bandındaki seviyeyi çok rahat bir şekilde hacimli mumla bekliyorduk zaten. Hacimli mumla burayı kırıp e, üzerine atıp ve nihayetinde e, yüz yetmiş yüz yetmiş beş bandı arasına kadar geldi. Lakin burada özellikle yüz kırk altı üzerinde bulunan e, bir direnç bölgesi var ve bu direnç bölgesi kağıdı biraz tutuyor ve yoruyor gibi bir e, gözlemimiz var. Bu noktada bizim için önemli olan artık burada e, bu yorgunluk emarelerinin bir e, konsolidasyona dönüşeceği mi, yoksa tekrardan bir hacimlerle birlikte desteklenip e, yukarı yönlü hareketin devam edeceği konusu mu? Bunu artık takip edeceğiz. E, çünkü e, baktığımızda değerli dostlar, yani hacim girişlerinde e, sıkıntılar, biraz azalmalar gözlemliyoruz. Para girişlerinde de e, para girişinden ziyade para çıkışlarında da e, biraz artış gözlemliyoruz. Yani bu noktada e, aslında bir ara durak olarak, ara dinlenme bölgesi olarak buraları e, gözlemleyebiliriz gibi bir e, teknik olarak bir görünüm var açıkçası. Ama burada e, dikkat etmemiz gereken şey özellikle yukarı yönlü hareketlerde yüz kırk altı seviyesinin üzerinde günlük kapanış yapmamız durumunda tekrar trend olarak e, yukarı yönlü pozitif bir trendten bahsetmemiz için küçük doneler bize vermeye başlayabilir. Lakin eğer ki e, bu bölgenin altında kalması durumunda e, özellikle değerli dostlar, yani e, biraz böyle alt tarafta destek olarak çalışacak e, bölgelerden bahsedeceğim. Alt tarafta özellikle yüz otuz üç bölgesinin altına sarkması durumunda yüz yirmi üçe kadar e, böyle hafif salınım e, gözlemlenebilir. yüz yirmi üçün altı biraz problemli. yüz yirmi yüz yirmi üçün altına sarkması durumunda tekrar yeniden bir değerleme ihtiyacımız mutlaka doğacaktır. Yukarı yönlü hareketlerde bahsettiğimiz yüz kırk altı yüz kırk yedi seviyesinin üzerine atıp ilk kademede artık yüz elli altı ve yüz altmış dokuz hareketlerini bekliyor olacağız ve burada da günlük olarak kapanış mumları görmemiz gerekecek. Bir iki tane kapanış mumu mutlaka görmemiz gerekecek bunların üzerinde. Aksi takdirde var olan Bahsettiğimiz dönem dönem hacimlere tepki veren bir e, kağıt aslında ama tabii biraz spekülatif bir kağıt. Yani volatilitesi yüksek, e, dönem dönem değişik hareketler yapabilen bir kağıt. E, bu yüzden hani bir, biraz da böyle hani teknik grafiklerin ve temel verilerin çok fazla e, çalışmadığı ama muhtemelen bir tahtacı kontrolünde ilerlediğini gözlemlediğimiz ama e, burada artık e, orada e, biraz tatmin söz konusu. E, o tatmini e, bakalım nasıl sağlayacak. Bunu biz kendimiz sadece grafiklerle gördüğümüz kadarıyla yorumlayabiliyoruz şu an itibariyle. Grafikle baktığımızda bahsettiğimiz destek ve dirençleri takip ederek e, A T P A T A, A T P yazılımı e, takip edebiliriz. Diğer taraftan baktığımızda olması gereken fiyat aslında doksan iki elli, doksan iki altmış bandında gözüküyor. Yani şu anki fiyatı yüz otuz altı yüz otuz beş bandında gözükürken yüzde otuz yüzde otuz beş arasında bir şişkinlik ve köpük gözüküyor. Bunu gözlemliyoruz değerli dostlar. Yani e, aslında e, gelirine göre e, yüksek bir fiyattan değerleniyor. E, fiyatını ve değerini baz aldığımız noktada e, yani biraz e, yukarılarda bir köpük olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Bu yüzden e, böyle e, genellikle trendin de böyle tersine hareket ettiği dönemler var. E, bunu da dikkate <laughs> almamız gerekiyor. O yüzden biraz daha dediğim gibi spekülatif bir kağıt. Dikkat etmemiz gereken bir kağıt. Borçluluk oranları e, normalde ortalama seviyelerde. Hani borçluluk oranları aslında çok iyi değil. E, fakat e, temettü ödemesi de yapmıyor diye gözlemliyoruz. Evet. Yani temel verilere baktığımız zaman e, ortalama bir seviyede. E, yani sadece biraz üzerinde bir köpük olduğundan bahsedebiliriz. Enflasyonist ortamda bu köpük e, ve spekülatif bir kağıt olduğunu da düşünürsek e, bir, bir denge noktasına illaki ulaşacaktır ama e, sadece biraz böyle yakın takip gerektirecek bir süreç içerisinde. E, burada biraz e, trendin artık e, nihayetinde çok iyi bir periyotla gelmiş ve burada biraz e, satış yemiş olmasından kaynaklı biraz, biraz yatırımcılar biraz böyle tedirgin olabilir. E, bu bölgede özellikle bir e, sıkışma var. Sıkışmanın yukarı doğru kırılmasını e, gözlemlemeyi e, takip etmemiz e, iyi olur yatırımcılar için. Fakat e, stratejik olarak da aşağı yönlü hareketlerde mutlaka e, bu yorgunluk belirtilerinin devamı niteliğinde aşağı yönlü kırılmayı da mutlaka cebimize koymamız gerekir. Tabii ki gönül ister ki bu üçgen, e, bu kırılma yukarı yönlü gerçekleşsin. E, fakat e, finansal piyasaları duygulardan uzak mantığımızla e, yorumlamak daha sağlıklı olacaktır ki her zaman e, genel geçer olan budur. E, bu yüzden e, yukarı kırılımı ne kadar beklesek ve istesek de e, şimdiye kadar gelmiş olduğu trend gerçekten tatminkar olsa da bir böyle hafif bozulmaları da göz önünde bulundurarak aşağı yönlü hareketlere destek bölgelerini takip etmemiz faydalı olacaktır diye düşünmekteyim. E, umarım bol kazançlarınız olur. E, görüşmek üzere. Kolaylıklar diliyorum.